Şimdi anlatacağım küçük bir şey daha var. Önemli bir detay diyelim. Şimdi lordları nasıl bulacağız? Lordları ya kalelerin içerisindeki kaleye git kısmına bakarak şuradaki soyluları bulabiliriz. Ya da haritada gezinirken bulabiliriz. Ya da ya da ne denir? Mesela şunun üzerine tıkladım diyelim. Kaçtı. İşte bir tane denk gelirse soylunun, nerede lan bu? Soylu yok mu arkadaş? Şuna Monçuk. Şuna tıklayalım ya. Konuşmak istediğim bir şey var. Efendinin hakkındaki dürüst düşüncen nedir? Rage. E, Diyelim ki şeye denk geldiniz. İşte soylunun e, yoldaşlarına denk geldiniz diyelim. İşte bunun için benim liderim şununla konuşman lazım falan diye söylüyor. Ya da şeyse e, kralsa zaten ne para ne kesen e, bilmem ne bilmem ne falan diyor. E, üçüncü, ya benim kullandığım yöntem şu. Bu birkaç yöntemden birkaç yöntemde bir tanesi mi diyeceğim, ben birkaç tanesini anlattım zaten. Birkaç yöntemden bir tanesi olmaz. Saçma bir cümle olur. Klavyeden N'ye bastığınız zaman Niğde'nin N'si. Ana sayfaya geliyorum. Burada yerleşkeler, kahramanlar, askerler, krallıklar falan filan diye devam ediyor. Kahramanlar kısmına geliyorum. Burada hangi ırktan soyluyla e, şey yapmak istiyorsam şurada meslek kısmında gezgin yoldaşları gösteriyor. Soylu ve lider kralları gösteriyor. Ya da e, soyluları gösteriyor. Hangi şeyden istiyorsam ben medeniyetten istiyorsam mesela Kuzeyit diyelim. Kuzeyit'ten çekmek istediğim varsa bunlar Kuzeyit'in soylularını, yoldaşlarını falan da gösteriyor. Direkt liderlerini göster şey liderleri de var aralarında da hangisi bilmiyorum. Kergit'ten Esur. Harfit Akrum. Muhtemelen Akrum bunların başı. Bunun üzerine gelip bir kez tıklıyorum. En kolay bu. Şimdi bu bir bug mı bilmiyorum ama şu an benim şehrimde bir yerde. Ortangrad diyelim. Neredeymiş bu? Göster diyelim. Şuradaymış. Şimdi bu soylu burada.
Kaleye git diyelim. Akrum. Bu zaten bana ait değil mi lan? Benim soylu değil mi bu? Benim soylu. Kuzeyit dedim. Tigrit şu. Tigrit e, şey Tigrit Mehri me, e, Tigrit'in e, Suran falan filan diye yazıyor. Muhtemelen en başı Tigritlerin en başı bunların liderleri falan oluyor. Şuna tıklayalım. Bu da bizim klanda. Anat diyelim. Ha, bu şeyden. Direkt Kuzeyit'ten. En son bugün nerede görülmüş? Masan Masangara. Buraya tıklayalım. Şey, mu, e, muhtemelen tutsak bu. Çünkü Kuzey İmparatorluğu'yla şey bunlar. Savaşta Kuzeyitler. Neredeymiş bu? Ha, köydeymiş. E, şehir zannettim. Ha, bu da ordunun içerisinde muhtemelen. Ordunun içerisindeyse seninle konuşmuyor. Anat'ın ordusuna yardım et. Değil. Abi Anat'ı geçeceğiz bu. Ya da bekleyeceğiz yani. Beklesek de zaten ee, şey kurduğu için, ordunun içerisinde olduğu için benimle konuşmak istemeyecek. Biz başkasına bakalım. Kuzeyit Soylu dedik. Arkit diyelim. Bu bizim klandan. Baltayit diyelim. Bu da bizim klandan. Akrum dersek. Bu da bizim klandan. Şimdi Kuzeyit'le benim klan aynı medeniyetten olduğu için kafa karıştırıyor biraz. Kergit. Bu da bizim klan. Lan alayını almışım zaten ben. Koltit klan. Aynen. Özdemirler benim zaten kendi soyadım. Obrit. Bu da bizim klan. Lan Kuzeyit'ten adam kalmamış. Tigrit'i gördük zaten. Orada köy yağmalıyordu. Anat. Ha bu, bu yağmalıyordu köyü. Şu var. Bu da paralı asker mi? Yanserit. Kuzey soylusu diyor. Şey de olabilir ya.
Dur bakalım neredeymiş? Odok. Odok benim şehirlerden. Kuzey'den göstermeyeyim ya. Kuzey kafa karıştıracak birazcık. Kuzey İmparatorluğundan, İmparatorluk askerlerinden bakalım. Soylardan. Argaros. Şuna tıklayalım. Neredeymiş bu? Şuradaymış. İsmini de okuyamıyorum ama. Hı, şuradaymış. Şöyle geliyorum abi. Kenti kuş, düşman olduğu için kenti kuşat çıktı. Kapıya yaklaş, muhafızı selamla. Bundan önce bir farklı kaydet diyelim. Yani böyle de şey bulabiliyorsunuz. Soylu bulabiliyorsunuz. Mevzu bu. Biriyle toplantı talep et. Bu kimmiş? Bu meseleyi ailemiz adına konuşan akrabam bilmem ne bilmem neyle konuş diyor. Sonra muhtemelen bu da şey yoldaş. Neredeymiş lan bu? Bütün adamın şey sülalesi burada. Şuradaymış. Kalede kimse yok. Biz kimi arıyorduk? P ile başlayan bir adam. Andros. Potamis mi? Değil. İşte böyle de biraz mala bağlıyorsun ama. Hop, neredeymiş bu adam? Yok. O zaman sağdan soldan yapalım. Andros. Andros. Ya bu şekilde de soylu bulabilirsiniz diyeceğim de böyle de biraz uğraştırıyor da.
Nerede lan bu? Yakınlarında görüldü diyor. Manteos. Manteos'muş zaten ismi. Ha. Manteos. Ha şu ordunun içerisinde. Zor. Vallahi zor abi. O ordunun içerisinde ise orduyu mecburen gel. Düke bak anasını satayım. Şu bunun dükü de büyüktür. Şey, şeyde ilişki durumda iyi. Saldır diyelim. Çorak arazileri seviyorum ya. Dümdüz ova gibi. Ova, çorak arazi, çöl. Yaya yaya gidiyorsun. Kaç tane süvari var? yüz otuz üç. Orduları dağıtmamız lazım. Şunlar bayağı bir zırhlı yani. Update'li askerler. Düşman askeri de. Adamın atını öldürdük lan. Bizimkinin. Böyle uzaktan ateş etmek de iyi. Dükünü yediğim. Al ulan al.
Bu araya girilmez abi. Araya gireni öperler. Dağıldı zaten ordu. Bitti. İlişki kaç? Düşük. Git. İlişki yüksek. Çok baş ağrıtırsa, yani sürekli saldırırlarsa size tutsak alırsınız. Zaten ilişkiler yüksek. En fazla beş falan düşer. Çok sorun olmaz. Atarsınız zindana, bir, bir hafta kafanızı dinlersiniz. Ben öyle yapıyorum. Yani dük. Ama ne kadar yüksekse bu ilişki kendinize çekmeniz o, o, o derece şey yapıyor, artıyor. Şunları da update edelim. Çok kale şehir alacağım kafasında hareket etmeyin. Gerçi ona ait ayrı bir video hazırlamak lazım ama bu videonun arasında kaybolur gider şimdi söylediklerim. Gel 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 gel. Hop. Bak surat nasıl gülüyor, nasıl gülüyor. Verdim ilişkiyi, verdim ilişkiyi. Neredeymiş o? Ordunuzla dağıttım. Kimle konuşuyordum lan ben? Şunu bir bulayım ya. Kapatalım. Burada bir sev... Burada bir sevleyelim abi. Aa, yine yok. Manteos. Buralarda bir yerde o zaman.
Abi nereye gitti bu adam ya? Yer değiştirmiş. Kaleye girelim. Abi adam hayalet gibi anasını satayım. Yok haritada öyle bir karakter yok. Yok. Bu da muhtemelen bir bug yani. Daha hala iyileştiriliyor bu süreç. yetmiş üç. Dük. Dur bakalım. Bir Lord Mort şey çıkar. Soylu çıkar. Abi ne adammış bu maşallah. Kaç tane yoldaşı var adamın. Ama kendisi yok. Bir de adam akrabası falan çıkıyormuş imparatorluğun. Çık lan dışarı. Şuna bakalım. Ya bu oyun böyle sürüyor. Lord avlayacağım paso. Vermezse ezeceğim. <laughs> Adam ne çok soylusu var lan.
Ulan Manteos diyormuş da artık çıldırırım ha. Aynen. Nereye gitsem adama çıkıyor mevzu. Dur bu başka, belki başka olabilir bu. Hayda. Hay kocana sıçayım ya. Yok abi yok, ben bu adamı bulamayacağım. Monteos. Yok ki adam yani. Burada var mı? Lukon zaten imparator şeyin. Kuzey İmparatorluğu'nun şeyi, kralı. Bu da paralı asker herhalde. Aynen, paralı asker. Paralı askerlerle benim bir işim yok. İşte böyle de lord bulamazsınız diyeyim. Anca çapulcu keseriz biz. Bu da kesmeden teslim oluyor. Bostrom. Şu paralı asker. Bu şehrinizin yakınlarında şey varsa mağara falan kesin temizleyin. Size ait bir şehirse. Çünkü güvenlik düşüyor şehirde. Şunları seviyorum. Bunlardan alalım. Bizim birlikler ne alemde? Yardırıyor.
Şurada savaşmak istediğiniz şeyi dengeli, e, desansif ne? E, defansif, e, işte direkt savunmaya yönelik ya da saldırgan yapabiliyorsunuz. Saldırgan yaptığınız zaman sizin askerler daha çok saldırıyor. Lordlarınız falan filan. Dengeli demişiz biz. Direkt saldırgan yapalım bakalım. Ne olacak? Süvarilerimizi arttıralım. Bir bakalım bakalım. Vay be. Vay, burayı da almışız kaleyi. Dur, şurada süvariler var. Ama vermiyor. Var ama vermiyor. Asara'ya savaş aç. Olur. Şimdi karşı çıktığınız zaman altmış şey gidiyor. Bir de e, Huranak'la ilişkim azalacak diyor. Ne kadar azalacak onu da bilmiyorum. Muhtemelen bir falan düşüyordur. Hadi açalım. Seni mi kıralım? on dört bin şeyimiz varmış zaten. Adamlardan ne kadar güçlüyüz. on dört bin sekiz yüzlerdeyiz. Dur şu kale almayı da ayrı videoda çekelim.